Hadi bir bakalım yine hisselerden neler varmış. Farklı sektörlerden konuşalım istiyorum biraz ama SAYAS sorulmuş bu arada İsmail Bey. Bir de SAYAS konuşalım madem.
Bilanço performansı aslında en iyi olanlardan bir tanesi. Fakat yüksek çarpanlarla işlem gördüğünü de söyleyebilirim. İşte böyle yüksek çarpanlarla, yani bilanço performansını iyi görüp de yüksek çarpanlarla işlem görmeye başladığı zaman bu hisselerde maalesef Sasa sendromu oluşuyor arkadaşlar. Yani uzun bir süre artık yatay bir trendin içerisine giriyor. Bu bir yıl olabiliyor. Genelde 1,5 yıl maksimumdur. Bunu yapabilen hisseler de var. Yani o süreler yaklaştıkça artık yavaş yavaş yeni trendler oluşmak için hazırlıklar oluyor. Ama bu hisselere de bu yüksek çarpanlar bilanço performansına bağlı olarak oluşan talep hisse senedinde maalesef artık yeni zirveler oluşmasını engelliyor. Şu anda da hisse senedi ara ara 200 günlük ortalamayı test ediyor. En son Aralık ayında test etmişti. Ve bu hafta da mesela hatta pazartesi günü yine test etti 200 günlük ortalamayı. Yani çok altına sarkarsa ben bunun bir alım fırsatına dönüşme ihtimalinin de olabileceğini düşünüyorum. Ama alım hemen almak da anlamlı değil. Çünkü 200 günlük ortalamanın altına sarktığınız zaman biraz en az 1-1,5 ay vakit kaybediyorsunuz. Böyle bir istatistik var. Bunu izleyeceğiz. 200 günlük, yani yaklaşık olarak 81-82 seviyesi. Buranın altında sarkıp sarkmayacağımızı göreceğiz. Buradan güçlü alımlar gelebilirse hisse senedi biraz daha zaman kazanır. Büyük bir ihtimalle 100 seviyesine kadar, direnç seviyesine kadar bir tepki görebiliriz. Yani endekse biraz paralel hareket edebilir, öyle söyleyeyim. Şu an için endeksin performansına göre biraz daha fazla aşağı yönlü tepki veren hisselerden bir tanesi.
Bu noktada indikatörler tarafında aslında artık yavaş yavaş aşırı satım bölgesinden kurtulmaya başladığını görüyoruz. Yani 200 günlüğün altına sarkmama olasılığı biraz daha yüksek gibi duruyor. Belki tepkiler olabilir. Yani burada ilk bakacağımız hedef seviyesi 94 seviyesi. Böyle bir tepkiyle karşılaşırsak şaşırmam. Böyle bir durumun içinde 87 seviyesini yakından takip etmemiz gerekiyor. Aşağı yönde de 82'nin altına inip inmeyeceğini yakından izleyeceğiz.